Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Belgrad'dayım. Ee, hatırlarsınız GoPro Hero dokuzun kutu açılışını birlikte yapmıştık. İlk çıktığında işte hemen almaya çalıştım ve sizlerle birlikte de kutu açılışını yapmaya çalıştık. Orada videoda hem kutu açılışı, bu benim için de ilkti zaten, ee, hem de GoPro Hero dokuzun teknik özelliklerinden bahsettik. İşte hypersmooth, timewarp üç teknolojilerinden, yeni gelen ön ekran özelliğinden bahsettik. Ee, fotoğraf, süper foto özelliğinden vesaire her şeyinden bahsetmeye çalıştım. Tabii ki o videoda da dediğim gibi masa başında bir takım şeyleri anlatarak olmuyor. Denemek gerekiyor ve bu deneyimleri sizlere aktarmak istedim. O yüzden bugün Belgrad'a geldim. Bu arada o kutu açılış videosunu da izlemediyseniz sağ üst karta koyacağım. Oradan dönüp tekrar izleyebilirsiniz. Bugün yeni arkadaşım GoPro Hero dokuz elimde ve zaten girişte de gördünüz timewarp üç kullanarak bir giriş yapmak istedim Belgrad'a. Hem onu da göstermek istedim sizlere. Tabii ki daha sonrasında da timewarp üç çekeceğim. Birkaç yerde daha kullanacağım bunu. Ee, onun dışında hypersmooth üç göstermek istiyorum. Bu hypersmooth üç peki ne? Ee, siz arkadaşlar yürürken illaki böyle böyle kamera yürüdüğünüzde sallanacaktır. Bunun için gimbal'lar zaten yapıldı. Hem telefon için hem kameralar için sarsıntıyı engelleme amaçlı. GoPro şunu iddia ediyor: gimbal'sız hypersmooth üç ile sallantısız bir şekilde video çekmeyi hedeflemiş ve birkaç yerde ben denedim. Gerçekten de zaten başarılı. Bu arada girişte kullandığım timewarp üç de hypersmooth üç ile destekliydi zaten. Yani sallantı neredeyse sıfıra yakın. Bu koşarken, yürürken, motosiklet üstünde, işte bisiklet sürerken, A T V bindin, at üstünde koşuyorsun vesaire. Hani, ee, Bu hypersmooth üç gerçekten sallantıyı çok iyi bir şekilde kesiyor. Bunları da zaten sizlere göstermeye çalışacağım. Daha sonrasında e, Belgrad'da gelenler bilir, gelmeyenler için de zaten ben gideceğim. E, bir gölümüz var. Çok güzel bir yer. E, orada da timelapse video çekeceğim. Birkaç tane öyle fotoğraf çekeceğim ve fotoğraf kalitesini de size göstermeye çalışacağım. Tabii ki e, GoPro Hero dokuzun özellikleri bu kadar değil. Gece timelapse'i var, nightlapse diye geçen. Onları artık başka bir videoda göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Su altı çekimleri yapmaya çalışacağım. Ee, biliyorsunuz ki on metre suya kadar dayanıklı bir şekilde geliyor ki herhangi bir e, kap ve kılıf kullanmadan direkt kutudan çıktığı gibi on metre suya dayanıklı bir şekilde geliyor. Batarya, batarya daha önce işte bu videoyu çekmeden önce GoPro'yu biraz kullandım ve deneyimleme fırsatı e, elde ettim. Batarya biraz geç doluyor arkadaşlar ve e, bataryayının işte gelme olayı eski GoPro'lara göre yüzde otuz daha arttırılmış batarya ve süre şeklinde söylüyor bize. Yani ben açıkçası çok fazla öyle ekstrem artış görmedim. Ama gene de ideal diyebiliriz. Tabii ki GoPro Hero dokuzun aksesuarları daha herhalde girmedi. Ben görmedim yani. Yedek batarya almak istiyorum açıkçası. Çünkü tek bataryayla yaklaşık işte dört K çekimlerde iki saat, iki buçuk saat tabii ki kesintili bir şekilde, hani on dakika video aldın, işte on beş dakika video aldın. Timelapse ya da timewarp üçü kullanırsan, Hypersmooth'u kullanırsan, açarsan tabii ki bunlar bataryadan yiyor ve batarya gereksinimi doğuyor. O yüzden e, sanırım GoPro Hero dokuzun batarya aksesuarı da girerse e, kesinlikle ben de almayı düşünüyorum. Bakalım şimdi e, dediğim gibi GoPro Hero dokuzla Belgrad Ormanı'nda birazcık yolculuğa çıkacağız sizinle. Bu yolculukta da işte sizlere yer yer anlatmaya çalışacağım. Yer yer güzel görseller göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım. Şimdi çıkalım yola.
Evet arkadaşlar, bayağı uzun bir yürüyüş oldu benim için. Sonunda videonun başında bahsettiğim göle geldim. Şu an gölün yanından, yanındaki patikadan yürüyorum. Birazdan gölün kenarında biraz oturacağım, dinleneceğim. Orada her zaman oturduğum çok güzel bir yer var. Orada oturup dinleneceğim. Daha sonrasında da orada da biraz konuşacağız. Orada ben bir timelapse videosu çekmeye çalışacağım.
Ee, hem de dinlenmiş olacağım. Gerçekten biraz yoruldum. Bayağı bir yol yürüdük. Şimdi yavaş yavaş göle doğru da geldim sayılır zaten. Dinlenmek istediğim yere daha doğrusu. Gölün kenarındaydım da. Burada da dediğim gibi GoPro hakkında sizlerle konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi yavaştan göle doğru geldim. Şu an şöyle göstereyim. Şu an gölün yanındayım. Burası gerçekten benim için vazgeçilmez bir yer. Genellikle geldiğimde dinlenme alanı olarak burayı seçiyorum. Manzarası bir kere, bir kere harika. Şimdi şöyle geçeyim ben. Şurada size göstereyim. Şöyle çantayı da bir çıkartayım. Daha rahat. Hoppa. Konuşalım. Evet arkadaşlar. Gölün kenarında dediğim gibi sizlerle biraz sohbet muhabbet edeceğiz. Ee, bugün yapmaya çalıştıklarımdan biraz konuşacağız. Ama ben biraz dinlenmek istiyorum. Bu arada da dört K, şu ana kadar çektiğim bütün videolar dört K'ydı zaten. dört K kayıt kaydındaydı. Şu anda bir de timelapse videosunu sizlerle paylaşacağım. Ee, çok fazla bir görsel yok. Hani bir parçalı bulut olsa bulutlar akar gider falan. O zaman daha güzel olabiliyor. Komple hava kapalı bugün. Ama amaç zaten sizlere dört K timelapse'i gösterebilmek. Şimdi ben timelapse videoyu kuruyorum ve daha sonrasında da biraz dinlenmeye çekileceğim. Bir şeyler yiyeyim. Karnım da acıktı. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, sizlere e, GoPro'nun teknik özelliklerini evdeyken bahsetmiştim zaten. Biraz da burada uygulamalı olarak göstermeye çalıştım. Dediğim gibi çektiğim bütün e, videolar dört K ile çekildi.
Kimisinde zaten orada belirteceğim videoda da hypersmooth üç kullandım. Kimisinde kullanmadım. Bazı yürüdüğüm noktalarda hypersmooth açıktı. Kapalı olan kısımları zaten belirteceğim. Açık olan kısımları da belirteceğim. Timewarp üç özelliğini göstermeye çalıştım. Timewarp'ın timelapse'ten farkı, timelapse'te sabitliyoruz makineyi. Akabinde çekime başlıyoruz ve bir saat iki saat çekiyoruz. Yine hızlandırılmış bir görüntü elde ediyoruz. Timewarp'te normal bir şekilde elimizde kamera varken yürümeye devam ediyoruz ya da arabanın içindeyken çekmeye başlıyoruz. Yani hareket halindeyken çekmeye başlıyoruz. Ve e, kesintisiz, aksamadan güzel bir şekilde hızlandırılmış videolar elde ediyoruz. Timewarp'te bu arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi GoPro'nun birçok özelliği var. İşte süper foto özelliği var. Onu daha sonrasında ayarları ile birlikte sizlere anlatacağım. Onun dışında GoPro'da Night Lapse var. Yani gece timelapse'i. Bunu da daha sonrasında farklı bir videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Göstermeye çalışacağım çekimlerini. GoPro dokuzu diğer GoPro jenerasyonlarından ayıran en güzel özellik önünde ufak bir ekranın olması. Bu ufak ekran sayesinde e, kadrajınıza nelerin girdiğini özellikle vlog çekecek arkadaşlar için e, çok yararlı olacaktır. Zaten e, vlog çeken arkadaşlar bilir. Ekranın size bakması her zaman büyük bir avantajdır. GoPro Hero dokuz da ön ekranıyla bu avantajı eline almış bulunmakta. Bu arada sizin de GoPro ile ilgili, GoPro Hero dokuz ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa aşağıdaki yorumlar kısmına yazıp bana da sorabilirsiniz. Sonuçta arkadaşlar e, bu tarz video ekipmanları, GoPro aksiyon kameraları biraz Türkiye'de pahalı maalesef. Almadan önce iyi araştırmak gerekiyor. Aldıktan sonra pişman olmamak adına. Ben de birçok video izledim, araştırdım ve GoPro Hero dokuz Türkiye'ye geldiği andan itibaren direkt aldım. Ee, dediğim gibi kafanızda herhangi bir soru işareti varsa GoPro Hero dokuz ile ilgili, umarım bu video biraz da olsa size yardımcı olmuştur. Sormak istediğiniz ya da GoPro ile şunu da çek dediğiniz herhangi bir şey varsa onu da yazabilirsiniz. GoPro'nun diğer özellikleriyle ilgili birkaç tane daha böyle video çekmeyi planlıyorum ve GoPro ile geçirdiğim zamanı, tatilleri ve birçok videoyu sizlerle paylaşacağım. Ama şimdilik bu videodan bu kadar diyelim. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala da kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.